Ben L G S Hocam Forum'dan Gökhan Hoca. İlkokul, ortaokul ve lise soru çözümlerimiz devam etmektedir. Bizi takip ederek hem yazılı çalışmalarımızdan hem soru çözüm videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün altıncı sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz.
A bölümümüzle yazılı çözümümüze başlayalım. Read the dialogue and write true or false. Diyaloğu okuyun, doğru ya da yanlış diye yazınız. Doğrulara T, yanlışlara F olarak yazmamız isteniyor. Diyalogumuzu okuyalım. Bahar, Hi Ahmet, I am happy to see you again. Merhaba Ahmet, seni tekrar gördüğüm için mutluyum. Ahmet, me too, ben de. How was your holiday? Tatilin nasıldı? It was very great. Harikaydı. My friends and I were in Antalya. Arkadaşlarım ve ben Antalya'daydık. Look at my photo of the beach. Benim sahildeki fotoğrafıma bak. Ahmet, it's great. Harika. Bahar, thanks. Teşekkür ederim. How was your holiday? Senin tatilin nasıldı? Ahmet, it was boring. Sıkıcıydı. Ahmet'in tatili sıkıcı geçtiğini görüyoruz. Bahar, where were you on holiday? Tatilde neredeydin? Ahmet, I was in Istanbul. İstanbul'daydım. I didn't go anywhere. Bir yere gitmedim. Birinci cümlemiz Ahmet's holiday wasn't boring. Ahmet'in tatili sıkıcı değildi. Ahmet'in tatilinin sıkıcı geçtiğini görüyoruz. Bu cümlemiz yanlıştır. Buraya F yazıyoruz. İkinci cümlemiz Bahar and her friends were in Antalya. Bahar ve arkadaşları Antalya'da. Bahar ve arkadaşlarının Antalya'da olduğunu görüyoruz. True, T yazıyoruz. Üçüncü cümlemiz Ahmet was in Istanbul on holiday. Ahmet tatilde İstanbul'daydı. Evet, en son cümlemizde Ahmet'in İstanbul'da olduğunu görüyoruz. Doğrudur. Buraya T yazıyoruz. Dördüncü cümlemiz Bahar went to Istanbul on holiday. Bahar tatilde İstanbul'a gitti. Hayır, Bahar arkadaşlarıyla birlikte Antalya'ya gitmişti. Buraya false, F yazıyoruz. Bu bölümümüzün son sorusu Bahar's holiday was amazing. Bahar'ın tatili harikaydı. Evet, Bahar tatiliyle ilgili it was very great. Çok güzeldi diye cevap vermiş. Burası da true, T yazıyoruz. Son sorumuzu da çözdükten sonra A bölümümüzü tamamlıyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan B bölümümüze geçiyoruz. Fill in the blanks with was, wasn't, were, weren't. Boşlukları was, wasn't, were, weren't ile doldurunuz. Birinci cümlemiz my husband boşluk vermiş very tired yesterday. Benim eşim, husband erkek eş anlamında, dün çok yorgundu dememiz gerekiyor. Buraya he olduğu için was yazmamız gerekiyor. Birinci cümlemizin boşluğuna was yazıyoruz.
İkinci cümlemiz my parents boşluk vermiş doctors three years ago. Benim anne babam üç yıl önce doktordu. Burada anne babam dediği için yani they, they de were kullanıyoruz. Bu boşluğumuza were yazıyoruz ve devam ediyoruz. But now they are retired. Ama onlar şu anda emekli. İkinci boşluğumuza were yazıyoruz. Üçüncü cümlemize bakıyoruz. Burak boşluk vermiş. Late to work yesterday. Burak dün işe geç kalmadı diyeceğiz. Buraya he olduğundan dolayı wasn't yazıyoruz. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Suzan boşluk vermiş. A teacher last year. Suzan geçen yıl öğretmendi diye ifade kullanmamız gerekiyor. Suzan she olduğu için boşluğumuza was yazıyoruz. Beşinci cümlemiz Mehmet boşluk vermiş. Born on the first of July. Mehmet bir Temmuz'da doğdu dememiz gerekiyor. Boşluğumuza Mehmet he olduğu için buraya was yazmamız gerekiyor. Beşinci sorumuzu da çözdükten sonra B bölümünü tamamlıyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan C bölümüne geçiyoruz. Match the words with the suitable ride. Uygun bineceklerle kelimeleri eşleştiriniz. Birinci görselimize baktığımızda çarpışan araba görselini görüyoruz. Çarpışan arabanın İngilizcesi bumper cars. Birinci boşluğumuza bumper cars yazıyoruz. İkinci görselimize baktığımızda korku treni olduğunu görüyoruz. Korku treninin İngilizcesi ghost train. Ghost train ifademizi ikinci boşluğumuza yazıyoruz. Üçüncü görselimize baktığımızda hız trenini görüyoruz. Hız treninin İngilizcesi roller coaster. Roller coaster ifademizi üç numaralı boşluğumuza yazıyoruz. dört numaralı görselimize baktığımızda dönme dolap görüyoruz. Dönme dolap ifadesinin İngilizcesi Ferris wheel. Ferris wheel ifademizi dört numaralı boşluğumuza yazıyoruz. Bu bölümümüzdeki son resmimize baktığımızda atlı karınca görüyoruz. Atlı karınca ifadesinin İngilizcesi carousel. beş numaralı boşluğumuza carousel yazıyoruz. Son resmimizin de İngilizcesini yazdıktan sonra C bölümümüzü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan D bölümüne geçiyoruz. Write the correct jobs into the blanks. Boşluklara doğru meslekleri yazınız. Birinci cümlemiz I am a boşluk vermiş. Boşluktan sonraki ifade bizim için önemlidir. I cut, dye and design hair. Ben saç keserim, boyarım ve tasarlarım. Bunu yapan mesleğimiz kuafördür. Kuaför ifadesinin İngilizcesi hairdresser. Bir numaralı boşluğumuza hairdresser yazıyoruz. İki numaralı cümlemize bakıyoruz. I am a boşluk vermiş. Boşluktan sonraki ifade bizim için önemli. I cut and sew fabrics. Ben kumaşları keser ve dikerim. I can make dresses, skirts. Elbise ve etek yapabilirim. Kumaşı kesip elbise etek yapan terzidir. Terzi ifadesinin İngilizcesi tailor. İkinci boşluğumuza tailor yazıyoruz.
üç numaralı cümlemize bakıyoruz. I am a boşluk vermiş. Boşluktan sonraki cümlemize bakıyoruz. I work at a hospital. Ben hastanede çalışırım. I can write prescriptions and operate ill people. Ben reçete yazabilirim ve hasta insanları ameliyat ederim. Hasta insanları ameliyat eden ve reçete yazan doktordur. Doktor ifadesinin İngilizcesi doctor. Doctor ifademizi üç numaralı boşluğumuza yazıyoruz. dört numaralı boşluğumuza bakıyoruz. I am a boşluk vermiş. I design and draw buildings plans. Ben bina planlarını tasarlar ve çizerim. Bina planlarını tasarlayıp çizen mimardır. Mimar ifadesinin İngilizcesi architect. Architect ifademizi dört numaralı boşluğumuza yazıyoruz. beş numaralı cümlemize bakıyoruz. I am a boşluk vermiş. Boşluktan sonra verilen ifade bizim için önemlidir. I fly the plane and take you anywhere you like. Ben uçakla uçarım ve sizi istediğiniz yere götürürüm. Bizi istediğimiz yere götüren ve uçağı süren kişi pilottur. Pilot ifadesinin İngilizcesi pilot. Pilot kelimemizi beş numaralı boşluğumuza yazıyoruz. beş numaralı cümlemizin boşluğunu da doldurduktan sonra D bölümünü bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan E bölümüne geçiyoruz. Match the words with the pictures. Resimlerle kelimeleri eşleştiriniz. Birinci görselimize baktığımızda çadır görüyoruz. Burada kamp görseli bulunmaktadır. Birinci boşluğumuza kamp ifadesinin İngilizcesini yazmamız gerekiyor. Kamp ifadesinin İngilizcesi camping. Bir numaralı boşluğumuza camping yazıyoruz. İki numaralı görselimize baktığımızda kişinin kayak yaptığını görüyoruz. Kayak ifadesinin İngilizcesi skiing. Skiing ifademizi iki numaralı boşluğumuza yazıyoruz. Üç numaralı görselimize baktığımızda resimdeki kişinin balık tuttuğunu görüyoruz. Balık tutma ifadesinin İngilizcesi fishing. üç numaralı boşluğumuza fishing yazıyoruz. Dördüncü görselimize baktığımızda kişinin burada tüple dalış yaptığını görüyoruz. Tüple dalış yapma ifadesinin İngilizcesi scuba diving. dört numaralı boşluğumuza scuba diving yazıyoruz. beş numaralı resmimize bakıyoruz. beş numaralı resmimizde kişinin dağa tırmandığını görüyoruz. Dağa tırmanmak ifadesinin İngilizcesi climb mountains. beş numaralı boşluğumuza climb mountains yazıyoruz. beş numaralı resmimizin de İngilizcesini yazdıktan sonra E bölümünü bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan F bölümüne geçiyoruz. Match the dates with their spelling. Açıklamalarla tarihleri eşleştiriniz. A'da yazan ifademize bakıyoruz. The twenty-third of February two thousand twelve. twenty-third of February yirmi üç Şubat two thousand twelve iki bin on iki. yirmi üç Şubat iki bin on iki ifademiz iki numaralı cümlemizde bulunuyor. iki numaralı cümlemize A yazıyoruz. B'de yazan ifademize bakıyoruz. The eleventh of November nineteen ninety-six. The eleventh of November ifadesi on bir Kasım bin dokuz yüz doksan altı. on bir Kasım bin dokuz yüz doksan altı ifademiz dört numaralı cümlemizde bulunmaktadır. dört numaralı cümlemize B yazıyoruz.
C bölümünde yazan ifademize bakıyoruz. The third of November two thousand six. üç Kasım iki bin altı ifademiz beş numaralı cümlede yazmaktadır. beş numaralı cümlemizin karşısına C yazıyoruz. Bir sonraki cümlemize bakıyoruz. The twenty-second of February two thousand nine. The twenty-second of February yirmi iki Şubat two thousand nine, iki bin dokuz, yirmi iki Şubat iki bin dokuz ifademiz üç numaralı cümlemizde bulunmaktadır. üç numaralı cümlemizin karşısına D yazıyoruz. Bu bölümümüzün son cümlesine bakıyoruz. The twenty-seventh of March nineteen ninety. The twenty-seventh of March yirmi yedi Mart nineteen ninety bin dokuz yüz doksan, yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan ifademiz bir numaralı cümlemizde bulunmaktadır. Bir numaralı cümlemizin karşısına E yazıyoruz. Son ifademizi de yazdıktan sonra F bölümünü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. Choose the best option. En iyi seçeneği seçiniz. Çoktan seçmeli sorular bulunmaktadır. Bir numaralı cümlemize bakıyoruz. I don't like carousel at all. Ben atlı karıncayı hiç sevmiyorum. I boşluk vermiş it. Sevmediğini anladığımız için burada onu destekleyecek bir ifade bulmamız gerekiyor. A seçeneğimiz enjoy, hoşlanmak, beğenmek anlamında A seçeneğimizi eliyoruz. B seçeneğimiz agree, aynı fikirde olmak, B seçeneğimizi eliyoruz. C seçeneğimiz hate, nefret etmek. Evet, ilk cümlede sevmediğini söylemiş. I hate it. Ben ondan nefret ediyorum. Bu cümlemize uyuyor. C seçeneğimiz doğru cevabımız olmuştur. D seçeneğimize bakıyoruz. Buy, satın almak. Bu ifademiz de boşluğa gelemez. D seçeneğimizi eliyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olmuştur. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bilge ve Tim arasında konuşma geçiyor. Bilge, what do you think about the Ferris wheels? Dönme dolaplarla ilgili ne düşünüyorsun? Tim boşluk vermiş. They are fun. Onlar eğlenceli. Eğlenceli olduğunu söylediğine göre buraya olumlu bir ifade bulmamız gerekiyor. A seçeneğimiz I disagree. Ben seninle aynı fikirde değilim. A seçeneğimizi eliyoruz. B seçeneğimiz I know. Ben biliyorum. Bu cümlemizi desteklemez. B seçeneğimizi eliyoruz. C seçeneğimiz I think. Bence anlamında. Evet, Tim burada kişisel fikrini söylediği için I think they are fun. Bence onlar eğlenceli diyor. Doğru cevabımız C seçeneği olmuştur. D seçeneğimiz I hope, ummak anlamında, onların eğlenceli olduğunu umuyorum gibi bir ifade olmaz. D seçeneğimizi eliyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olmuştur. üç numaralı cümlemiz I love bumper cars. Ben çarpışan arabaları çok seviyorum. But, ama, ama dediği için ilk taraf olumlu, ikinci taraf olumsuz olması gerekiyor. Çünkü but bağlaç zıtlık bildirmektedir. A seçeneğimiz my friend doesn't like them. Benim arkadaşım onları sevmiyor. Evet, bu ifademiz uyabilir, dursun. B seçeneğimiz there is a train over there. Orada bir tren var. Bu cümlemize uymuyor. B seçeneğimizi eliyoruz. C seçeneğimiz ghost train is crowded. Korku treni kalabalık. Bu da Yukarıdaki cümlemize uymadığı için C seçeneğimizi eliyoruz. D seçeneğimiz they are scared. Onlar korkunç. Evet, sevdiğini söylüyor ama onlar korkunç gibi bir ifade kullanamayız. D seçeneğimizi eliyoruz. A seçeneğimiz cevabımız oluyor. I love bumper cars. Ben çarpışan arabaları seviyorum. But ama my friend doesn't like them. Arkadaşım onları sevmiyor. Doğru cevabımız A seçeneği olmuştur. dört numaralı sorumuza bakıyoruz. John, Olga, Kate ve Sally arasında bir konuşma geçiyor. John, look, bak. There is a woman at the door. Kapıda bir kadın var. Who is she? O kim? Olga, she is my aunt and she is waiting for me. O benim halam ve o beni bekliyor. Kate, she looks very young. O çok genç görünüyor. Boşluk vermiş. Boşluktan sonraki ifade bizim için önemli. Çünkü cevabımızı buna göre getireceğiz. Sally burada on the seventh of June nineteen eighty-nine. yedi Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu. Buraya getirmemiz gereken soru ifademiz ne zaman doğdu gibi bir ifade bulmamız gerekiyor. A seçeneğimiz when was she born? O ne zaman doğdu? Evet, A seçeneğimiz doğru cevabımız olmuştur. B seçeneğimiz where was she born? O nerede doğdu? Ama cevabımızda yer ifadesi olmadığı için B seçeneğimizi eliyoruz. C seçeneğimiz what can she do? O ne yapabilir? Bir şey yaptığı ile ilgili bilgi vermediği için C seçeneğimizi eliyoruz. D seçeneğimiz what does she do? O ne yapmaktadır? Bu da cevabımızı desteklemediği için D seçeneğini eliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği olmuştur. Bu bölümümüzün son sorusu olan beşinci sorumuza bakıyoruz. I think ghost train isn't frightening. Bence korku trenleri korkutucu değil. It is A seçeneğimiz scary, korkutucu ama ilk cümlemizde korkutucu olmadığını söyledi. Bu A seçeneğimizi eliyoruz. B seçeneğimiz dull, sönük, kötü anlamında, bu ifademizi de eliyoruz. C seçeneğimiz my favorite, benim favorim. Evet, korku treninin korkutucu olmadığını söylüyor. O benim favorim gibi bir ifade kullanması gerekebilir. Çünkü olumlu bir ifade getirmemiz gerek. D seçeneğimiz horrible. Bu da kötü, korkunç, olumsuz anlamdadır. D seçeneğimizi eliyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olmuştur. Beşinci sorumuzu da çözdükten sonra G bölümü soru çözümünü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. Write the suitable past form of the verbs given. Verilen kelimelerin uygun geçmiş hallerini yazınız. Bu bölümde bizden kelimelerin ikinci hallerini boşluklara yazmamız istenmektedir. Paragrafımızı okuyarak kelimelerin ikinci hallerini yazmaya çalışalım. Last Sunday, geçen pazar, Mary was at the swimming pool. Mary yüzme havuzundaydı. She was with her mother. O annesiyle birlikteydi. She boşluk vermiş. Boşluktan sonra bize kullanmamız gereken kelime learn. Swimming two years ago. O iki yıl önce yüzmeyi öğrendi. Learn kelimesinin ikinci hali learned. Bu boşluğumuzda learned yazıyoruz. Soru çözümümüze devam ediyoruz. And she loves it a lot. Ve o onu çok sevmektedir. Her father and brother. Onun babası ve erkek kardeşi. Burada öznemiz iki kişi. Buna dikkat edelim. Boşluğun yanında bize verilen kelimemiz be.
Be kelimesi was ya da were olarak yazılmaktadır. Öznemiz iki kişi olduğu için they, burası were olması gerekiyor. At the cinema. Onun babası ve erkek kardeşi sinemadaydı. They boşluk vermiş. Boşluktan sonra bizden kullanmamız istenen kelime watch, izlemek fiili. They an exciting movie. Onlar heyecan verici bir film izlediler. Watch kelimesinin ikinci hali düzenli olduğu için ed geliyor. Watch diye yazıyoruz. In the afternoon she was in the forest. Öğleden sonra o ormandaydı. And boşluk vermiş. Pick. Pick kelimesi düzenli bir fiil olduğu için pick diye yazmamız gerekiyor. Flowers for her father. O babası için çiçek topladı. She boşluk vermiş. Boşluktan sonra bize verilen kelimemiz try. Try düzenli bir fiildir. İkinci hali tried diye yazılıyor. Climbing a tree. O ağaca tırmanmayı denedi. But it was difficult, so she gave up. Ama zordu. Bu yüzden o vazgeçti. After all, bunlardan sonra she had a great time with her family on holiday. O tatilde ailesiyle harika bir vakit geçirdi. Son ifademizi de boşluğa yazdıktan sonra yazılımızı tamamlamış bulunuyoruz. Yazılıya girecek bütün öğrencilere L G S Hocam ekibi olarak başarılar dileriz. Bizi takip ederek çalışmalarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz.